İyi akşamlar, hoş geldin.
Ee, Hamide Hanım. Nedir? Kaldık mı baş başa?
Gitmedi. Uyuyakaldı seni beklerken.
Dayı. Hı. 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 Dayı. Dayı. Yapma! Yapma! Dede, görevi bitiremedim. Beni affet. Dede, babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dede, dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan Birkan, benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben dede. Beni affet dede. Beni affet dede.
Ezel. Ezel. Baba. Didem. Doktor. Baba ne, ne oluyor? Bir şey oluyor, ne oluyor? Baba. Anne. Anne. Didem ne oluyor? Baba.
Yat abi yat, daha erken.
Alo.
Ezel. Ezel babama bir şey oluyor. Ezel ölüyor galiba.
Ali çalışıyor mu?
Ç- çalışır, çalışır. A- abi ne oldu?
Dayı. Dayı. Hoş geldin dayı.
Çok zayıf daha. Fazla konuşturmayalım. Biraz dinlensin.
Yeter dinlendik kızım, yeter, yeter. Azat, bana bir bardak su getir. Mutfaktan. Mutfaktan.
Ben de yeni bitirdim muayeneyi. Biraz konuşalım mı? Madem iyisiniz.
Sonra, sonra. Sonra. Oturma. Oturma. Ezel. Ben bir rüya gördüm Ezel. Rüyamda torunum geldi. Konuştu benimle. Dede, dede dedi. Dede beni affet dedi. Bazı şeyler vardır hayatta Ezel. İnanmazsın ama doğrudur. Doğru mudur? Söyle çocuk. Söyle. Torunum konuştu benimle. Beni çekip çıkardı o karanlıktan. Doğru mudur?
Evet dayı. Doğrudur.
Sonra rüyamda başka bir şey gördüm ya.
Doğru mudur? Söyleyin. Doğru mudur?
Dayı bir kendine gel. Bir kuvvetlen öyle konuşalım ha.
Yeğen. Söyle yeğen. Doğru mudur?
Haklıydın. Sekiz emin değildi içinde. Gözünde vardı. Her şeyi anlattım. Vicdanıyla oynadım. Haklıydın, tereddüt etti. Belki biraz daha konuşsam kabul de edecekti. Vardı gözünde öyle bir şey.
Ama sonra, sonra
Kenan'a gittim. Onu sekize karşı kışkırttım. O da sattı sekizi. Sana getirdi. İlaçlanmış.
savunmasız
Elimden kaçırdım dayı. Odanı buldu. Ben de peşinden girdim. Silahını sana doğrultmuştu. Tam tetiği çekecekti. Seni öldürecek sandım dayı. Seni öldürecek sandım. Bu bıçağı sap, sapladım.
öldü mü? Öldü mü?
Evet.
Oh.
Öldürdüm.
Ben, ben razıydım ölmeye. O yaşasın diye Ezel. Ezel af dilemeye gelmişti Ezel.
Kendini öldürtmeye gelmişti dayı.
O can senin değildi Ezel. O can benimdi. O kan benim kanımdı. O benim ailemdi. O benim suçumdu. O benim günahımdı Ezel. O benim ailemdi Ezel.
Dayı senin bu hali ol. Dayı. Dayı. Dayı.
Bırak. Bırak beni bırak. Bırak git. Bırak. Bırak git. Bırak. Bırak. Ezel. Kabadayılar değil. Düşmanlarım değil. Kimse değil. Kenan değil. Sekiz değil. Sen devirdin beni yeğen. Sen devirdin beni. Sen devirdiğin yerde bırak beni. Bırak git. Git. Git diyorum. Git yeğen. Git. Git. Bırak beni. Bırak. Bırak. Devirdiğin yerde bırak beni git. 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 O benim canımdı be. O benim her şeyimdi.
Ezel.
Azat.
Babam affedecek seni.
Hayır. Etmeyecek.